Kaç kere gittiniz e, Isparta'ya? Üç, üç, üç sefer oldu değil mi?
Üç sefer.
He, anladım. Evet. Birisi yayan oldu, diğerleri araçla değil mi? Vasıtayla.
Yok hepsi de.
He?
Hepsi de.
Yayan mı hepsi de?
Yani.
Hep
Ne kadar zamanda varıyordunuz?
Üç günde.
Üç günde.
üç günde.
E nerelerde kalıyordunuz yolda?
Allah nasip etti yerde.
Allah Allah.
Allah nasip etti.
Peki neden yayan gidiyordun Süleyman abi? Param yoktu.
Orayı orayı sor sokma.
Ne diye?
Orayı sorma.
Oraya <laughs> anladım.
Çocukluğumuzda her söyleneni kabul ederdik.
Çocukluğumuzda her söyleneni kabul ederdik.
Bes, besmelesiz yapılan vasıtaya binilmez derdik.
Ha.
Besmelesiz yapılan vasıtaya binilmez denirdi.
Ee.
Onun için
Onun için <laughs>
<laughs> Bu şimdi yeni duyduğum bir şey benim.
ya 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 ya
<laughs>
yaya giderdim.
o şey.
Ee.
Onun için yayan gidiyor.
Fesubhanallah. Ondan mı yayan gidiyordun?
Ondan
E şimdi hata olduğunu anladın. O kim demişti öyle size onu? Hocalar mı demişti?
söylediler işte. Aklı versen söyledi.
Aklı ermezler söylüyor işte o zaman.
Gavur icadı, besmelesiz yapılmış. Ondan dolayı bilmiyordunuz. Ee, anladım. Vay Süleyman abi. <laughs> Maşallah. Hacı oldun mu? Hacı Süleyman de, de.
Hac, hacca diyor gidebildiniz mi? Nasip oldu mu?
yetmiş üçten
He, iyi Allah kabul etsin.
yetmiş üçte gittiniz.
He.
Allah kabul etsin.
bin dört yüz beş senesine kadar hacımı yaptım. El ayağım ki daha kesilmedi.
Evet.
Vücut burada, ruhumuz Medine-i Münevvere'de.
Vücut burada, ruhumuz Medine-i Münevvere'de. Ayağımız hala daha kesilmiş değil, kesilmedi.
Elhamdülillah. Vermek istediğin mesaj var mı bizlere, gençlere?
Selavatla başlanan, selavatla tamamlanan dualar huzurdan reddolunmaz.
Selavatla başlanan, selavatla bitirilen dualar huzurdan reddolunmaz.
Ha, evet. Üstad da aynı şeyi söylüyor. Doğru.
Selavatla başlayalım, selavatla bitirelim.
İnşallah. Tamam.
Burada selavat var. Evet.
He, birer tane eğer şeyse hatıra olsun. Hmm.
Selavatla başlayalım, selavatla bitirelim.
Bir okuyalım. Allahümme inni eselike zunube ve la lazım lazım erkan ve la lazım ve gama diyalim la lazım en söyle ya seyyidina selam ve ala Muhammed zuhur lazım ala nebi lazım bir kadar azam azzat la lazım heykel cemaatine ve senadına mevlün lazım salatın davameten devamın la lazım tazimen ya ya Mevlana ya Muhammed ya sallallahu aleyhi ve sellem Eselim aleyhi ve aleyhi ve sahbihi sizler yalım ecbeyneke cemaatu beyne ruhu ve nefes zahire ve batine yaksa devamına ya Rabbi ruhan necatı min cemil vücuh dünya kabla ahireti ya azim ya azim ya azim.